Merhaba değerli arkadaşlar. Ziraat Yüksek Mühendisi Mehmet Şirin YILDIRIM. Değerli Antep fıstığı üreticilerimiz, şimdi benim danışmanlığını bu sene yaptığımız bir bahçedeyiz. Gösterelim. Suni tozlama yaptık. Meyve seyrelmeleri çok iyi. Yani yeterince, yani normal döllenmeye göre biraz daha belki seyrek olabilir ama çevreye göre çok iyi arkadaşlar. Salkımları iyi oluşturmuş. Suni tozlama yaptık buraya. Bunların suni tozlaşma yapmak için bir süremiz vardı. Buraya yetiştik ama bölgenin birçoğuna maalesef iş işten geçtikten sonra gelebildik. Şöyle gösterelim. Meyve iriliğini size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi meyve iriliği parmağımı göstereyim hemen. Ona baz alarak da şey yapabiliriz. Bölge arkadaşlar erkek ağaç yetersizliği olan bölgelerden biri. Bu konuda biz de işte boş meyve oranını düşürmek için elimizden geleni yapıyoruz. Canlı yayınlar da yapıyorum arkadaşlar. Canlı yayında da bilgi veriyorum. Geçen pazar canlı yayın yapmadığımız için hepinizden özür diliyorum. Teknik bir sorun yaşadık. İnternetle ilgili bir problem vardı. Ondan sonra şeyi halledemedik. Bir iki defa da ses problemi oldu. Dün yaptım ama canlı yayında katılan arkadaşlar bir 20 kişi civarı katılmıştı. Ondan sonra yayını silmek zorunda kaldım. Ses bağlantısı kesildi bir yerden sonra. Şimdi arkadaşlar danışmanlık, yani bir işi bilip yapmanın faydaları, bir işi bilip yapmanın avantajları ne olabilir? Şöyle gösterelim. Şimdi bu fıstıklar bu şekilde oluşuyorsa bir tecrübe, bir emek söz konusu arkadaşlar. Çiftçiye ağacı anlattık, döllenme biyolojisini anlattık. Nasıl meyve oluştuğunu, meyve oluşabilmesi için gerekli şartları, bitki besin elementi yetersizliğinde döllenmede nasıl bir problem olacağı, çinko bor uygulamalarını anlattık. Ondan sonra kış sulaması gerekiyorsa niçin kış sulaması yapmamız gerektiğini anlattık. Şimdi bölgenin birçok yerinde zayıf patlamalar var. Şimdi zayıf patlama olan yerlerde arkadaşlar sürekli bir 20-25 santim sürüle sürüle oralarda kök kalmadı. Ondan sonra diğer kısımlarda kök kalmadığı için yağış da bir 50-60 santimetre, yaklaşık 1 metre aşağıya inmedi. Ağaçlarda şeye bağlı olarak, su yetersizliğine bağlı olarak hem bitki besin elementi yetersizliği ortaya çıktı, hem de zayıf patlamalar görüldü arkadaşlar. Biraz rüzgarlı bir hava. Rüzgar da şiddetini arttırdı. Kusura bakmayın, seste bir problem olabilir. O yüzden telefonu yaklaştırıyorum. Sahadayız. İnşallah bu daha güzel ürün aldığımızda sizle daha faydalı videolar çekeceğiz. Şimdi bu şey dönemi yaklaşıyor.
Aşılama dönemi. Aşı yapacak birçok çiftçi var. Aşıda neye dikkat edecek? Bakın geçen senelerde pişkin olmayan kalemler alındı. Pişkin olmayan kalemlerden alınan gözler patlamadı. Birçok yerde aşı problemi arkadaşlar. Ha şimdi kalem nerede oluşur? Biraz daha iç taraflarda, şuralarda olsaydı mesela dik büyüyen şunun gibi onların ucunda iyi kalemler çıkıyor. Hemen genelde küçüklerde biz kalemi daha çok buluyoruz. Büyüklerde biraz kalem bulmak sıkıntıdır. Bir de karagöz oluşumuna bakalım arkadaşlar. Karagöz oluşturmuş bu sene ürünü var mı çiftçimizin? Bakın. Bunlar karagöz arkadaşlar. Yani meyve gözleri. Şunları oluşturmuş. Bizim için önemli olan bu. Şu sürgünün gelişmesi şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın bu karagöz arkadaşlar. Önümüzdeki sene yine meyve oluşacak demektir. Bu oluşmaması problemdir. Sene ürün yok anlamına gelir. Karagözler yani meyve gözlerini iyi tanımak lazım. Bunlar karagözler. Maşallah budamayı da biz yaptık. Budamayı düzgün yaptınız mı? Ondan sonra bitki beslemeyi de düzgün verdiniz mi? Suyla ilgili bir problemi de yoksa çok güzel. Her sene hem meyve gözü hem de meyve alabilirsiniz. Bu dönemde dikkat edeceğimiz iki husus var arkadaşlar. Bir, otlar kuruyor. Bu otlardaki emici böcekler mısır tarlanız varsa mısıra gelecek. Biber tarlanız varsa bibere gelecek. Domates ekiyorsanız domatese gelecek. Buğdayda, kuru merada, bu çevre yani kuru ot olan yerden sizin tarafa doğru gelecek. Şimdi fıstıkçılar için de bu aynı şey geçerli. Fıstığı olan üreticilerimize de pisila bazı bölgelerde başladı. Bizim Batman'da daha karşılaşmadım. Bazı bölgelerde var ama ciddi olarak daha ekonomik zarar eşiğine ulaşmadı. Daha ilaç atacak duruma gelmedi. Ama bunun takibinde olmanız lazım. Kontrollerimizi düzgün yapalım. Şey olarak da arkadaşlar bir de kara zenge dikkat edin. Şimdi kara zenk ve pisila dediğimiz zararlılar 2 yıllık ürünü alıp götürüyor arkadaşlar. Şimdi kara zenki bu sene kaçırdınız mı? Hem bu senenin meyveleri içini doldurmaz hem gelecek senenin gözleri dökülür. Pisila da aynı şekilde pisila çıkarsa hem bu seneki fıstıklar içini doldurmaz, zayıf kalır. Hem de gelecek seneki kara gözler döküleceği için 2 senelik bir kayıp söz konusu olacaktır. Bunları göz önünde bulundurun. Zararlıların zarar sıralamasını iyi ezberleyin. Bazıları fidan dip kurdundan çok şikayet ediyor. Fidan dip kurdu kesinlikle ağaca zarar vermediğiniz zaman, ağacı ciddi bir yaralanma yapmadığınız zaman ciddi bir problem olmuyor arkadaşlar. Bakın bu da bizim erkeğimiz. Şöyle erkeğe bakalım. Erkekteki göz oluşumuna bakalım. Şu ben genel olarak problemli görüyorum. Çok kara göz oluşturmuyor. Şöyle gösterelim.
Bakın şunda göz yok. Şuralarda evet, bakın bunlar karagöz arkadaşlar. Bunları görmemiz iyi oldu. Bunlar karagöz. Karagöz oluşturması iyi işaret. Seneye toz verecek demektir. Bazı erkekler de işte toz vermiyor. Bu ciddi bir problemdir. Erkeklerinizi artık krizinden dolayı yeni bahçe tesis edecek üreticilerimize tekrardan söylüyorum. Bıttım dikin. UCB 1 dikin ama kesinlikle yerli anaç dikmeyin. Bir de arkadaşlar aşılama yaptığınız zaman geççi, erkenci, ortanca açan 3 tane tekin olur, Uygur olur. Ondan sonra bizim Kaşka erkeği olur. 3 farklı erkekle aşılama yapın. Artık tek erkek çeşit erkek ağacı, yani tek aşılı erkek ağacı iş görmüyor. Bunun bilincinde iş yapalım. Şimdi iklim değiştikçe üretim şartları da değişiyor. Bizim kendimizi buna göre adaptasyon, ona göre çevreye adaptasyonu sağlayıp, yani uyumu, çevreyle uyumlu bir şekilde ağaçlarımızı kendimizi kontrol etmemiz lazım. Şu ağaçları ben biraz ama çok yükseltilmiş. Bu sene biraz daha düşüreceğim. Çünkü artık iklim krizinden dolayı topraktaki nem çok çabuk kayboluyor. Bir de şu otları biraz çiftçi yetiştirememiş. Bu otların temizlenmesi noktasında ona uyarılarda bulundu. Şuralara belleme çok yapmayın arkadaşlar. Şurada hafif bir şekilde. Bakın ağacın özel bölgesi burasıdır. Yani gölgesinin düştüğü son nokta, şu ağacın gölgesinin düştüğü son nokta, şemsiyenin düştüğü son nokta, şurayı düşünün. Oradan çok dibe sokulmayın. Çünkü orası ağacın en hassas olduğu bölge. Besin elementleri, nem, su, yani suyunu, bitki besin elementlerinin hepsini oradan alıyor. Orada gövdeye gelebilecek bir hasar, ana köklere gelebilecek bir hasar, geri dönüşü olmayan sıkıntılara yol açıyor. Şu an bizim tedavi edemediğimiz birçok ağacın asıl problemi traktörün çarpması ve ana köklerden birini kaybetmiş olmasıdır. Bitki besleme eksikliklerinin %90'ı da bu yüzden ağaçta çıkıyor. Yakın sürümden biraz daha uzaklaşmaya çalışın. Batman bölgesi için söylüyorum. Arazilerinizi yaz aylarında da sürmüyorsunuz. Toprak çatlıyor ve nem kaybı çok fazla oluyor. Batman bölgesi yılda 2-3 sürümle işi bitiriyor. Öyle bir şey yok. Urfalılar da 12 kere sürüyor. Öyle bir şey de yok. Normalde yaz aylarında 2-3 kere böyle toprak çatlamaya yakın sürüm yapılması lazım. Yani o çatlakları kapatmak için yüzeysel bir sürüm yapın. Biliyorum çok uzattım. Uzatmaya da devam edeceğim. Çünkü bu problemleri çözün. Şimdi ortada bir problem var ve o problemden dolayı siz bir şeyler elde edemiyorsunuz. Bunu düzeltmeye çalışın. Bakın şu ağı göstereyim. Sürülmemiş. Yani bu bağın normalde sürülmesi lazım. Çünkü artık toprak çatlamaya başlıyor bakın. Toprağa şu çatlaklar girdikten sonra Şöyle çatladıktan sonra bu birkaç şeyden sonra bu bağ perişan olur. Bak, toprağı böyle çatlatmamanız lazım. Yüzeysel bir sürüm yapacaksınız ve bu şekilde arazinin nem tutma kapasitesi artacaktır. Ben niye bunları özellikle söylüyorum? Basit bir şey ama topraktaki nem muhafazası noktasında çok önemli bir şey. Urfalılar gibi 12 kere sürmeyin. Batmanlar gibi 2-3 sürümle de bitirmeyin. Yani orta yolu arazi, artık arazinizi kontrol edin. 7 7 yani 7 6 7 8 arası bazen sürüm oluyor. O da senenin kuraklığına göre. Bu sene de kurak geçti. Toprak çatlatmamanıza önem gösterin. Çünkü çoğu kişinin arazisi kuru arazi, sulamıyor. Sulamadığınız zaman sürümü kaçırmamanız lazım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Danışmanlık için de iletişime geçmek isteyen üreticilerimize telefon numaramızı paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olun. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Biz de elimizden geldiği kadar bilgilendirme videoları çekip daha kaliteli, daha iyi bir şekilde üretime katkı sağlamaya çalışacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.